Irak'taki batık gemi. Yer Irak Basra Körfezi. Artık emekliye ayrılarak Basra Körfezi'ne demirlenmiş olan bu gemi görülüyor ki deniz canlılarının kullanımına bırakmış kendini. Geminin batmasının bölgedeki gerilimlerle de ilişkisi yok. Petrol sahaları. Yer Arjantin, Rio Negro. Arjantin'in Rio Negro bölgesinin çölünde açılmış olan petrol kuyuları ve bu kuyular arasında ulaşım sağlama amacıyla yapılmış yollar. Uydu görüntülerinde bu kadar ilginç görüneceğini kimse düşünmemiştir herhalde. Mattel logosu. Yer Amerika Birleşik Devletleri, Kaliforniya. Ünlü oyuncak firmalarından olan Mattel fabrikasının bahçesinde bulunan dev Mattel logosu, firma pek çok şirket gibi bulunduğu yeri uzaydan belli etmek istemiş anlaşılan. Ne kadar işe yaradığı da tartışma konusu. Uluru Ayers Kayası. Yer Avustralya, Northern Territory. Avustralya'nın çöl bölgesinde hiçliğin ortasında bulunuyor Uluru Ayers Kayası. Yaklaşık 348 metre uzunluğa sahip olan kaya kum taşından oluşuyor. Kum taşı bilindiği üzere kolayca dağılan ve aşınan bir yapıya sahip. Yani bu dağ ilerleyen yıllarda başka şekillerde görülebilir. Dev harita. Yer Çin. Çin'in Yunnan bölgesinde bir askeri tesisin yanında görüntülenen şeklin zor da olsa bir harita olduğu anlaşıldı. Garip olansa bu şeklin Hindistan ve Çin arasında tartışmalı olan bölgeye ait ölçekli bir harita olması. Utah Flight 772 anıtı. Yer Nijer Tenere. Sahara Çölü'nün ıssızlığında etkileyici bir anıt. 1989 yılında bir Fransız havayolu şirketine ait Utah Flight 772 numaralı uçak düşmüş ve içindeki 170 kişi hayatını kaybetmişti. Kazada hayatını kaybedenler anısına toprağa işlenmiş olan anıt, Google Earth üzerinde görülen en etkileyici görüntülerden bir tanesi. Kalp şeklindeki araziler. Yer Yeni Kaledonya. Buradaki kalp şekillerinin tam olarak nasıl oluştukları bilinmiyor. Arazide bulunan kayaçların hava ve su ile girdiği etkileşim sonucu böyle farklı renkler ve şekiller aldığı düşünülüyor. Barringer Meteor Krateri. Yer Amerika Birleşik Devletleri, Arizona. Dünyadaki en büyük göktaşı krateridir. İlk kez 1891 yılında keşfedilmiş olan kraterin 24.000 yaşında olduğu tahmin ediliyor. Derinliği 180 metreyi bulan bu çukurun ne olduğuna uzun yıllar karar verilememiş ancak 1960 yılında göktaşı çarpması sonucu oluştuğu kararına varılmıştır.
Su aygırı havuzu. Yer Tanzanya Katavi National Park. Dünyanın en büyük otçularından olan su aygırları hayatlarının bir bölümünü suyun içine geçirirler. Tüm sürü bir anda suya girmek istediğinde ise böyle ilginç bir görüntü çıkıyor ortaya. Grand Prizmatik Gölleri. Yer Amerika Birleşik Devletleri, Wyoming. Amerika Birleşik Devletleri'nin Yellowstone Ulusal Parkı'nda bulunan dev kaplıca, ülkenin en büyük, dünyanın ise 3. en büyük kaplıcası unvanını taşıyor. Batman sembolü. Yer Japonya, Okinawa. Bir Batman hayranı tarafından sabırla çizilmiş olan sembol, uzaylılara ya da Batman sevmeyenlere gönderilmiş bir mesaj gibi görünüyor. İtalyan mimar Vincenzo Scamozzi'nin Rönesans döneminde tasarladığı şehir olan Palmanova, Kuzey İtalya'nın Slovenya sınırına yakın bir alanda bulunuyor. Palmanova'yı özel kılan ise yerleşim planı. Yıldız Kale adı verilen bir sur sistemiyle korunan bölge, Rönesans'ta ideal bir yerleşim alanı olarak kurulmuş. Dünyamızın zaten ilginçliklerle dolu tuhaf bir yer olduğunu biliyorduk ama yine de Google Earth ve Google haritalar üzerinden gördüğümüz bu enteresan şeyler herkesi son derece şaşırtmıştır. Sizler de yeni yerleri inceleyip belki de çok daha tuhaf yeni görüntüleri bulabilirsiniz. Hoşça kalın.